Siyaset, biraz önce ifade ettiniz, uzun soluklu bir iştir dediniz. Siyasette yol kazaları oluyor. Mesela şimdi kimi partilerde vefanın bir semt olduğunu görüyorum üzülerek. Adam uzun yıllar bir yerde emek veriyor. Tak Ankara'dan bir değişim oluyor. Adam ondan sonra yerine gelenler adamı bir toplantıya bile davet etmiyorlar. Ancak göstermelik bir seçim sattim haline girildiğinde bir fotoğraf kareleri görüyoruz. Sizde vefa var mı? Siyaseten yeniden Refah Partisi'nde vefa nasıl bir duygu?
Tabii şöyle, vefa göstermek de biraz göreceli bir kavram. Bir insana bir tas su verirsiniz, yeri gelir kırk yıl vefasını unutmaz. Yeri gelir bir insana evler, hanlar, hamamlar alırsınız, bana şu şehri almadı der, yine küser. Yani bu gerçekten günümüzde de biraz daha şey bir yapıya döndü. Ama geçirmiş olduğumuz otuz bir Mart seçimlerinden sonra, seçimlerden önce görev yapmış, parti teşkilatlarında bulunmuş, çalışmış kardeşlerimizin hemen hemen tamamını meclis üyesi yazdık, talep edenlere. Ve yine talep edenler meclis üyeliğini değil de ben yönetimde çalışmak istiyorum diyenlerin tamamını yönetime aldık. Yani hem genel başkanımız hem genel merkezimiz ve il başkanlığı olaraktan hakikaten vefaya çok önem veriyoruz ve vefa göstermemiz gerektiğini de düşünüyoruz.